Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle N F S Most Wanted oynayacağız. Ee, bugünkü amacımız elimdeki on üç on dört tane aracı size tanıtmak olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoya yorum ve like atarsınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başlayalım bence. Bakalım ilk arabamız ne olacak. Ee, işte elimdeki on üç on dört tane araç var arkadaşlar. Ee, bunları sırayla belli ikişer üçer dakikalık bir kısımlarla süreceğim işte. Beğeneceğiz mi beğenmeyeceğiz mi? Of, ilk arabamız Masa Maserati mi öyle bir şeydi aynen. Ay, gidişi bile güzel lan arabanın. Kalkışı bile bir başka ya. Ama bunun, bu arabanın rengi bu yani. Ama beyaz yok. Beyaz hiç olmadı. Beyaz olmadı. Cık, ben beğenmedim. Yok lan, yandan da güzel durdu araba ha. Vurdu, öldük. Bam. İlk arabamız, ilk cenazemiz Maserati ile oldu. Sırayla hepsine bakacağız ya. Lan vurdu, gene vurdu be. O kadar sırttırayım dedim ama olmadı. Dur şimdi, dur dur dur. Şuradan bir dön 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 dön. Şuradan bir dönüş yaparız. On numara bir dönüş yaparız ya. Dur bir dakika, öbür arabaya geçelim ya artık, değil mi? Ne dersiniz? Araçlarımızı değiştirmeye başlayalım. Evet, ilk Ariel diyor. Bu ne oğlum lan? Çamaşır deterjanının ismi gibi. Tipinde mi öyle tek arabada da, arabada değişik bir şeydir kesin. Bak görürsünüz siz de. Hak vereceksiniz bana. Bu ne lan? Formula birin çakması gibi. Yalnız araba iki kişilik ama adam tek kişi sürüyor. Tabii tek kişi sürecek. Salak, kimse yok ki yanında. Binali sorduğun soruya şimdi küfür ettireceğim kendine. Ah, dönemedim. Dönebilseydim çok güzel olacaktı. Yok, beğenmedim ben bu arabayı ya. Değiştirelim mi? Ne diyorsunuz? Ne oluyor lan? Durduk yere kendi kendine ölüyor. Araba dönmüyor yalnız ha. Ben beğenmedim. Kontrolü hiç güzel değil arabanın. Direkt değiştir. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Aston Martin. E, oyuna girdiğiniz zaman size verilen araç, ol-, verilecek olan araç bu olması lazım. Aynen. O araç bu. Bakalım. Aynen arkadaşlar. Maserati'ye çok benziyor lan, değil mi? Bok benziyor. Neresi benziyor? Biri Maserati, biri şey lan. Aha dur, orada bir şey gördüm. Bu ne lan? Lancia Delta. Geri git lan, bu ne? Bilmem lan o arabayı ben. O araba sıra denk gelirse söyleyin, almayalım o arabayı. Oha, öldük. Şimdi bilerek çarpıyorum biliyor musunuz? Hani arabaların şeyini ölçüyor. Güç şeylerini bakalım. Ne kadar dayanıklılar. Ha, Dodge S R T. Bu arabayı nerede görsem tanırım oğlum. Hastasıyım ben bu arabanın. Kim farlarını yak açık bırakmış geri zekalılar. Audi diyor. Aha, iki tane araba var. Dur bakalım, ikisine de bakarız şimdi. Bu hangi arabaymış göreceğiz.
Aha bu ne be? Ay ne kadar tatlı. Tam üniversite öğrencilik arabası ha. Verecekler bunu bana. O kadar gidip geleceksin ya. Mis gibi öğrenci arabası. Oğlum bu öğrencinin kullanacağı kadar masum bir araba değil ha. Oha. İyi gidiyor yalnız ha. Bayağı iyi gidiyor. Ben beğendim. Merhaba memur bey. Memleket nere sizin? Vay anasını satayım lan. Vay helal olsun. Yalnız çok kayıyor. <laughs> Audi'nin bir de ikinci modeli vardı değil mi? Dur bir dakika. Buydu galiba değil mi? G T R Speed. Buydu herhalde. Bilmiyorum. İki araba gördük biz değil mi? Demin? Aynen. Bu ikinci araba olması lazım. Bu hangi modeli lan acaba? Oha. T T. Yok lan G T'ymiş. G T. Böyle bir arabası var mıydı lan Audi'nin? Yalnız bu arabaya bu renk hiç olmamış be. Aha, arabaya bak. Bütün arabaları bırakırım bu araba için. Jeep. Değişmem. Tek en sevdiğim araç. Of of of. Abi Ford'un arabası ya. Hayvan gibi bir şey ya. Birbirinin üstünden geçebiliyor muyum? Ha, iki tane Ford G T. Bir G T, bu da G T. Bu ne? Bu neydi? Şuna çıkmıyor mu lan araba? Gerek yok. Arkadaşlar diğer Ford'un da diğer modeli bu herhalde. Bunu sürmeyeyim ya. Süreyim mi? Hadi sizin için süreyim. O kadar söz verdik süreceğiz diye. Yanlışlıkla haritaya bastım. Geri bas. Şöyle yanına dik de. Arabayı park edelim de oraya. Hemen alırız G T'yi geri. Ha bu klasik. Klasik araba. Yalnız on numara uçmalık bir yere buldum. Öldük. Ölmedik. Gidiyorum hala gidiyorum hala gidiyorum. Çok güzel buldum. Uçtum. Ölmedim. Hayret. Yalnız iyi gidiyor ha. Ben beğendim. Eski meski ama canavar gibi vallahi. Yol tutuşu falan da güzel ha. Baksanıza şuna ya. Araba beni sür diyor ya resmen. Adam beni resmen sür diyor ya. Aha bu fabrikaya gireceğim. Tamam bu arabayı da değiştirelim. Ford'dan ikisine de baktık. Ford çıkarsa değiştireceğiz Ford'u. Aston Martin. Oyuna başlarken verilen araba dedik. Audi dedik. Beck. Beck Mono. Beck Mono. Bu da kesin cins bir şey ha. Çünkü markasını ilk defa görüyorum biliyor musunuz? Daha önce bilindik bir markası değil. Bu ne lan? Ha, Formula bir arabası.
Asfalta çıkalım bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Araba tam hızlanacak, viraj giriyor arkadaşım. Viraj girdi mi olmuyor ki böyle. Viraj girdi mi döndüremiyoruz, kullanamıyoruz. Aha buldum virajsız bir yol. Bu araba kaçı vurur lan sizce, var mı? iki yüz yetmiş vurur mu, ne diyorsunuz? Yok, iki yüz elli ikide kalıyor arkadaşlar. Bam! Ona lan ben onu şey sandıydım lan, böyle Panama'na uçarız falan sanıyordum. Ulan o arabayla bunu duvara vuracaksın. Bu araba yine böyle çalışacak. Çok beklersin. Tamam, değiştir. Aracı değiştir de Bentley. Dur, Bentley. Bir de buna bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? La bu markaları biliyorum ben, aynen bu arabada. Yalnız bu beyaz üstüne kırmızı jant hiç yakışmamış ha. Bence hiç olmamış yani. Ben beğenmedim. Bakalım. Yalnız bu da iyi gidiyor ha. Bam. İyi, bu da iyi gidiyor. Ama şeyden kaybetti araba ya. Geç. Bentley B M W M üç. Lan bu bildiğimiz M üç lan, var ya lan. Herkesin bildiği M üç işte la. Bildiğin M üç lan. M üç de oğlum, bilmiyor musun işte M üç lan. B M G. Polis bey abi ne haber? Burası trafiğe kapalı bir yer. Aha Lamborghini.
Three Lima six, I got some joker pulling high speed.
Gallardo.
I'm moving to intercept.
Onu biliyorum onu. Onu kullandım çünkü onu biliyorum. O arabayı biliyorum.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned.
Aha bir tane daha Lamborghini.
ten four, ready to respond. Can you give me a make?
Sen nereden geldin? Nereden vurdun ya?
Suspect just crashed.
Arabanın her yerini darmadağın ettiler ha.
Situation update requested.
Abi önümü göremedim de nasıl gideyim böyle ya?
Duty, bring in backup parallel to our position.
Lan arabada bir şey bırakmadı ki.
Let's close down their escape option. Dispatch, we've got wreckage on the road. Over.
Şaşırtalım diyoruz ama yok. Gene adam yetişiyor ya. Kaç, kaçış yok bu arabadan.
Duty, units diverting from other areas.
Allah adam yakalıyor her türlü. Orada bir araba gördüm. O neydi lan?
Shoot heading eastbound.
Dodge'tu galiba. Aynen S R T Dodge. Abi duracağım, yakalasınlar ya.
Yeah, I had him.
Bunlarla kaçamam bu arabayla onlardan. Hiç uğraşamam.
Dispatch, advise all you. Dispatch, we have immobilized suspect vehicle. Suspect has been detained.
Ben bilmiyordum yakalandığımı. Çok sağ olun. O değil, oyunun güzel bir yanı arabayı eski olarak sıfır olarak veriyorlar bana geri.
Baksanıza şu bebeğe. Ortalama garajına attılar bizi. Canavar gibi oldu araba. Tamam yeter, sana de çok oynadık. Değiştir. Çatırçı. Bu hangi araba? Bilmiyorum. Hiç boşuna hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Bence dandik bir araba. Ama sizi kırmayacağım. Bir kere deneyeceğim. Oha lan. Bırakın lan beni, gezeceğim diyor araba. Ne kadar kaymıyor olsa da. Aynı arabanın ikincisi de varmış lan. Ana ikincisi hangisi oluyor? Bu ne oğlum lan? Taşak mı geçiyorsun oyun sen benimle? Chevrolet, Corvette. Eyvah eyvah. Corvette dedi la. Oğlum Corvette diyor lan. Corvette diyor oğlum, Corvette. Şuna baksana ya sen. O arabanın güzelliğini sen nerede bulabilirsin ya? Şuna baksana ya. Eyvah eyvah. Bu araba için adam bile öldürürüm. Hiç sıkıntı yok yani. Arabanın duruşu bir ayrı güzel. Gidişi ayrı bir güzel. Kendisi zaten mükemmel. Oğlum baksana iki yüze çıktı lan araba hemen. Hiç bozmadan bakalım iki yüz elli yedi. Ulan Formula bir arabasından bile daha hızlı gidiyor ha. Hadi vur bir yere. Vurmayacağım, bu araba benimdir. Vurmam.
Dispatch, dispatch, all units. I have a ten forty-one in my area.
Bam! Acaba bir şey oldu mu arabaya bakıyorum. Yok lan, çizilmiş. Bir format atsak düzelir ha. O değil de polisler geldi de polislerden, polislerden bu arabayla kaçabilir miyiz?
Copy that. Can you provide a, a description of this vehicle, over?
Bence kaçarız ya. Kaçarım ya bu arabayla.
Vehicle description.
Çünkü bu araba gidiyor.
Uh, Corvette.
Copy that. Can you advise secondary of vehicle color, over?
Işıktan araba görünmüyor ki. Gördükten sonra iş işten geçmiş oluyor. Yakala kardeşim yakala. Hiç uğraşamam size kaçmaya. Daha dünya kadar araba deneyeceğiz.
Duty is... Be advised, we have detained code three suspects. They are now in custody, over.
Corvette seni yakalatmazdım ama. İşte dediğim gibi arkadaşlar, eski arabayı alıyorlar, sıfır araba veriyorlar sana. O yönden güzel işte. Şu arabanın güzelliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç dokunmayacağım, bırakacağım burada. Ford. Ford'lara bas-, bakmıştık. S V T Raptor. Ford G T, Ford Mustang Bass. Ha Bass, Mustang arkadaşlar. Var ya bizim bu bildiğimiz Dodge S R T'ye birebir benzeyen çakması gibi duran. Bu araba. Bu da güzel araba ama. Adamlar yapmış yani, helal olsun.
Ya işte bu araba da olabilir yani. Bunu da verseler sıkıntı yok. Gidiyor ama ha, bu da gidiyor. Ama o kadar iyi gitmiyor yani. Bunu da çarpalım bir yere de adet bozulmasın. Hepsini çarpıyoruz. Seni öyle bir yere çarpacağım ki oğlum. Aklın hayalin duracak. Puf! on numara oldu değil mi? Abi senin trigger kayışı kopmuş. Tamam mı? Buradan aşağı inelim. Burası nasıl böyle? Bilmiyorum ama. Kesin araba maraba bir şey çıkar. Şurada bir araba gördüm sanki. Aston Martin. Tamam, bunu da değiştirelim değil mi? Ford'ların hepsine baktık. Lamborghini. İlk önce şu dandiye bakalım. Bu, bu ikisini biliyorum arkadaşlar. Bunun biri eski model, biri yeni. Gallardo. Yeni model. Canavar gibi bir şey ya. En sevdiğim araba o arkadaşlar. Bu ne lan? İşte bu, bu eskisi. Yüzlük Mondial motor gibi ses çıkarıyor ya. Araba sanki böyle kağıttan yapılmış. Motor takmışlar, çalışıyor. Öyle bir şey olmuş yani. Tamam sen dur burada kardeş. Seni geçelim biz. Gallardo'ya biz gidelim. Gallardo bebeğe gidelim. Yeni doğmuş bir kız gibi. Bir de şu arabaya bak arkadaş. Şu arabayla o arabayı bir yere koymuşlar ya, helal olsun. Adamlar evrim geçirmiş ya. O daha temin bindiğimiz araba yüz kırk dört P, bu bin seksen. Baksanız abi şunun gidiş sesine bak ya. Bak, bu araba için de adam öldürebilirim, hiç sıkıntı yok. O zaten farları görünen araba B M W arkadaşlar. Ben o yüzden bakmadım oraya. Burayı biliyorum yani çünkü bir kere daha geldiydim. Hayret lan, polis takılmadı. Ya şu arabanın gidişinize baksanıza ya. Şuradan uçacağım ben. Lan bu yerin aynısı şeyde de var ha. N F S Most Wanted'ın eski, eskisinde. Ah geldik bizim külüstürün yanına gene. Ne haber lan keko? Lambalarına kodumun tipine bak, tipsiz. Değiştir. Lancia. Bu hangisi lan? La bu dandik arabanı bulduk ya kulenin tepesinde. Oh. O arabadan bu. Bakayım aynen. Ama senin için bineceğim arkadaş. Bak hepsini deneyeceğiz dedik. Sen de araba olduğu için seni de denemek zorundayız. Tamam işte bak bunu vereceğim bana. Okula gidip geleceğim bu arabayla ben. Lan bunların arabaları ufak tefek eski meski ama iyi gidiyor ha. Hepsi iyi gidiyor.
Bu araba iki yüz yirmi vurur diyecek olan polise yakalandık arkadaş ya.
Dispatch, I've got a ten forty-one here. I'm in.
Copy that.
Kurtuluş polislerden.
I'm detailing units to assist.
Kurtul yoksa çok başımız ağrıyacak ha.
Copy that. We're gonna need a make and model on that suspect, over.
Suspect is, uh, Desert Raleigh.
Copy that. Can you advise secondary of vehicle dispatch to all units in code three?
Aha kurtuldum. Hemen değiştir arabayı yoksa boku yiyeceğiz.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Lancia Marisa. Marisa bu hangi araba lan? Marisa. Allah Allah, bunu hiç hatırlamıyorum lan. Lan yoksa bu mavi ufak. Aha bu mu? He, bu özel yapım bir arabaydı arkadaşlar. Ben bunun videosunu YouTube'da izlediydim. Wow. Güzel araba yapmış adam ya. Bir yandan çok tipsiz duruyor ama iyi gidiyor ya. O kadar kötü değil ha. Bakalım nasıl gidiyor arabamız. Özel yapım bir araba bu, onu biliyorum ama. Burada deneyebiliriz ha hızını. Ama çok çarptık be. Yok be ya, o kadar görünüşüne göre yavaş gidiyor biraz ya. Değiştir. Arkadaşlar ben araçları e, oyunun verdiği haliyle deniyorum yani, hani yarışlardan ek parça falan takmadım yani. O yüzden belki şey olabilir size de. Mercedes-Benz S L S A M G Skyline. Bakalım bakalım. Hangi arabaymış? S L S A M G. Lan bu da çok güzel duruyor be. Bu da Transformers'taki şeyin manitasının arabası lan. Sen miydi lan? Bir vardı ya bir lavuk. Aa, bunun da rüzgarlığı var lan. Of. Çok kötü vurdum be. Şimdi bunun iki bin on, iki bin on yedi modeli çık-, çıktı arkadaşlar. Geçen YouTube'da reklamını görmüşsünüzdür belki. Yeşil. Abi mükemmel bir şey ya. Adamlar arabayı gerçekten yapıyor. Anlıyorlar yani arabadan.
Dispatch, I'm pursuing a ten forty-one.
Herhalde hız limiti var. Hız limitini aşınca polis takılıyor.
Copy that. Code three has been authorized.
Çünkü polise ben bir şey yapmadım.
Understood. Advise with additional.
Dur burada.
Suspect is a Mercedes S L S.
Çok kötü çarptık be. Tamam yeter, bu arabayı beğenmedim ya.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
Mitsubishi, Nissan, Porsche, C R T.
Return to duties until further notice.
Oha daha çok araba var lan. Mitsubishi'ye bakalım hemen. Hızlı hızlı hızlı.
Bu nasıl bir şey lan? Ha, kırmızı. Ha, bu kadar kötü değil ya bu. Bu iyi araba. Yalnız orada bir araba gördüm ben. Siz de gördünüz değil mi? Oğlum bu bizim Chevrolet şey lan. Corvette de bu. Bu zaten rally arabası olduğu için bunu hız denemesine sokmayacağım arkadaşlar. Nissan. G T R. La bu şey, biliyorum bu arabayı ben. Şu geçen YouTube'da çok meşhur oldu bu araba aynen. Adamlar çok iyi yapmış bu arabayı yalnız ya. Hayvan gibi motor var bunlarda. Aha kaput açıldı lan. Şarkı bagaj açıldı. Kaput nedir lan? Arabaya gidiyor yalnız. Harbiden gidiyor bu araba. Baksanıza şuna ya. Daha adam akıllı bir yola bile çıkarmadık arabayı. Araba iki yüz yaptı hemen. Seni de beğendim güzelim. Sen de geç. Porsche. Şimdi üç tane Porsche arabası var. İlk önce birinciye bakalım. O hangisi? Bak bu iyiymiş. Bak bunu beğendim. Bak bu nitrolu ha, bu iyi. Bak bu iyiymiş. Tamam, değiştirelim. İkinci Porsche'mize bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım bu ikinci Porsche nasıl? Ha, eski model. Adamları görüyorsunuz mu? Her şeyi düşünmüş bak. Suyun içinde yaptım mı su fışkırtıyor. Yalnız iyi gidiyor ha. Bunu da değiştirelim. Zaten Subaru, Tesla gördük. Subaru. Buna bakalım. Bu da son arabamız arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Yoruldum çünkü. Zaten bitti zaten. Bütün araçlara falan baktık arkadaşlar. Of, bunun da çok güzelmiş lan görüntüsü.
Bu araba dört çarpı dört galiba değil mi? Çünkü bak nasıl anladım biliyor musun? Bak frene basıyorsun, arabanın ön tekerlekleri hala götürüyor yani. İyi de döner bu araba. Zaten topraklı alandan çıkmasından belli. Arkadaşlar bu videoyu burada keseceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Yorum ve like'larınızı bekliyorum, istiyorum. Videoya böyle basın yorum like'ı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.